Pixel Gun oynayacağız.
Batuhan, sanırım senin en sevdiğin oyunlardan bir tanesi. Herkese öneriyorsun. Arkadaşlar bunu oynasın diye tavsiye ediyorsun.
Evet.
Oyunumuz açılıyor. Bu oyunu nasıl keşfettin Batuhan?
İnternetten baktım. Öyle keşfettim. Sonra da yükledim adını.
Adını bulup yükledin ve oyunun bayağı başarılı olduğunu fark ettin sanırım. Genel yaş grubun çocuklar falan çok seviyor. Çünkü Minecraft tarzı oyunları. <laughs> Böyle kare kare oyunları siz çok seviyorsunuz galiba anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet. Oyun nasıl oynanıyor anlat bize.
Anlatıyorum. O yumurtayı aldıktan sonra bunu çeviriyoruz.
Bu şans kutusu gibi bir şey sanırım anladığım kadarıyla.
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
O şapka çıktı.
Gayet güzel, başarılı.
Olmaz şimdi.
Oyuna nasıl giriyoruz? Onu ver.
Oradaki siyah yerine basıp göstereceğim.
Oo.
Geyik çıktı.
Geyik çıktı hayvan olarak.
Bakayım. Aa, kedicik.
Mesela.
Kedici alalım mı? Aldık.
Yani geyik daha başarılıydı bence. Keşke değiştirmeseydim.
Ama geyik yoktu.
Devam edelim, oynayalım. Oyuna nasıl giriliyor? Sağ taraftan Battle Now var.
Buraya silah var.
Oraya tıklıyoruz.
Oraya basıyoruz, tıklıyoruz.
Oraya tıklıyoruz. Oyun yükleniyor.
Buralara giriyoruz.
Buralarda haritalar. Haritalardan istediğimiz yeri seçiyoruz.
Haritalardan istediğimizi seçiyoruz.
Ben genelde Nükleer City'de oynuyorum çünkü başarılı.
Ben bunu.
Basıyoruz buna ve bekliyoruz bağlanmasını. Server'a bağlanıyor. Yani bizim gibi birçok çok oyunculu bir oyun. Girecek ve burada oynayacaklar hep beraber. Yani dolayısıyla buradaki bilgisayara karşı değil, burada adam adama bir mücadele olacak. Hazır mısın Batuhan?
Evet.
Bakalım nasıl bir... Evet, Go Battle dediğimiz zaman oyunun içine giriyoruz. Biz mavi takımdanız. Kırmızı takımdan arkadaşlar var. 6'ya 3 oyun başladı. Mavi takım bizim arkadaşlarımız. Kırmızı takım düşmanlar. Düşmanları yok edeceğiz.
Kalkanı aldık. Odalarda saklanabiliyoruz. Keskin nişancı silahımız oluyor. Keskin nişancı ile de vuruyoruz.
Aha.
Ortada da
Arkadaşlar bizim adamımız taramalı silah var koymalı.
bakalım. Evet, mermiyi aldı arkadaş. Silah olarak silah çeşitlerimizi değiştirebiliyoruz.
Evet bakın arkadaşlar.
Ama şu anda evet böyle değiştirebiliyoruz.
Şöyle şöyle şöyle.
Sniper'ın nasıl kullanıldığını gösterelim size. Keskin nişancı tüfeğinin nasıl kullanıldığını.
Buraya bir de bu bombada şuraya atınca arkadaşlar böyle şey oluyor.
Bir de el bombamız var. Ama arkadaşlarımız ölebilir.
Bizim öteki arkadaş gibi şeyimiz oluyor.
Evet, haritayı düzeltelim. Mermimizi alalım. Ve diğer düşman adamlarını bulalım.
Hemen
Görüyorsunuz binaların içinde saklanıyorlar. Otobüsün içindeyiz şu anda.
bu kimdi?
Sanırım bir arkadaşımız.
Arkadaşlar bir arkadaş
Şu anda biz 11 kişiyiz.
11 kişiyiz.
Kırmızı takım 4. Kazanma olasılığımız çok yüksek. 32 saniye kaldı. 32 saniye içinde ölmezsek eğer kazanmış olacağız. Evet, şimdi Batuhan nereye gidiyor?
Nerede?
Batuhan bir tek düşman askeri bile görmeden sanırım 12 saniye kaldı ve biraz sonra bitmek üzere. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, gördüğünüz gibi biz kazandık. Bizim takımımız kazandı. Oyun bu şekilde devam ediyor. Bizi takip etmeye devam edin. Size çok güzel oyunlar tavsiye edeceğiz. Gayet güzel oyunlarımız mevcut. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.